Çıktım hemen anneme, kardeşime ilk buradan çıktıktan sonra o zaman çalışmalar yaptım.
Heh.
Herkes o gece o kadar rahat uyudu ve sabah pamuk gibi kalktılar. Tuğba kızım sen ne yapıyorsun dediler, devam et.
Şahanesin, harikasın.
<laughs> Hocam sonra eve gittim, ben Çorlu'da, Tekirdağ'da yaşıyorum. Eşime doğum günü hediyesi olarak 000'da onun bilinçaltına gidip bir İlkel Bey'in çalışmıştım.
Heh.
Gökhan dedi ki beni şu an baştan yarattın dedi. Bu nasıl bir çalışma?
Ya harikasın.
<laughs> Ve hocam onlar zaten benim değişim dönüşümümle onlar da etrafımdaki herkes çok kolay değişip dönüşmeye başladı.
Çok sevindim.
Benim enerji frekansım arttıkça neşem, içimden coşkulu bir Tuğba çıktı. Daha da çıkmaya devam ediyor.
Zaten çok yansımış alanına.
Teşekkür ederim. Bu hep sizin vesilenizle, çalışmalarım ve sistemin vesilesi.
Naçizane teşekkür ederim.
Sizi ekstra çok seviyorum. Yani böyle ağlayasım var.
Çok teşekkür ederim. Ben de sizlere öyle.
Hakikat okulunda da zaten birlikteydik.
Canım benim. Evet.
Siz Mısır'a da gelmeyi niyet ediyorum. Nereye giderseniz peşinizdeyim. Sonra bir 6 ay zaten süre geçiyor. Bu sürede de kendimi bayağı bilinçaltımı bayağı onardım.
Hı. Bir dakika canım. Heh.
Sevgili arkadaşlarım.
Senin aldığın level 1'den bu zamana 6 ay mı geçti?
Evet hocam, evet.
Evet.
Kendimi onarım sürecim çok güzel geçti. Ben de alıcıymışım. Sevgili arkadaşlarım da bana çok destek oldular. Ben de onlara, onlar da bana çalışmalar yaptı.
Hayır.
Sizin hakikat okulunuzla bilinç seviyem gerçekten bir sıçrama yaptı. Yani bence benim hissettiğim bir kademe değil, böyle 5-6 kademe birden anda sıçramış olabilirim.
Yükseldim. Kesinlikle olabilir.
Bunu kendimde hissediyorum ve bugünü iple çektim. Benim 3,5 yaşında kızım var. Anneme babama bıraktım. Canlar dedim size emanet, ben gidiyorum. <laughs> Ben hocama gidiyorum dedim.
Harikasın. İşte bak.
Kuantum alan, kuantum drama benim hayatım oldu. Ben diplerdeydim. Depresyondan kafamı yorganın üstüne hiç kalkmazdı. En dibin dibini gördüm. Şükür ki gördüm. Yükselmeme vesile oldu sıçramama.
Kesinlikle.
Ama buna siz vesile oldunuz. Size sarılabilir miyim hocam?
Allah razı olsun. Nasibince her şey.